Yardımcımız belediye, başkanıma selam.
Bu aşıklar bayramında hepinize selam olsun. Buradaki görevlilere cümlenize selam olsun. Gönül ister böyle bayram bulam, cümlenize selam olsun.
Evet, şiir yarışmasında derece gelen arkadaşlarımızı alkışlıyoruz.
Ele aşıksa çık sahneye, türkü söyle, kültür anlayı. Yerde yatan düşüklere, şair ozan aşıklara.
İşlərdə İngilisin, Fransızın barmağı var. Ruslar yenə dil veriblər erməniyə, əl atıblar bir hiləyə, soyqırımı tanıtmaq üçün ölkələrə. Dedilər ki, Şuşa bizim, Qars bizimdir. Türkün sərvətini almaq olar. Türkün varını, dövlətini almaq olar.
Aşıklık geleneğini yaşatmak, aşıklarımıza destek vermek, yeni nesillere aktarmak adına böyle güzel bir organizasyona imza attık. Öncelikle organizasyonda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başta Aşıklar Fasıl Heyeti Dernek Başkanımız Ahmet Ayık olmak üzere ekibine emek veren, katkı sağlayan, yurt içinden ve yurt dışından buraya gelerek bu programı anlamlandıran çok değerli aşıklarımıza, yazarlarımıza teşekkür ediyorum. Güzel bir slogan yazmışlar. Çatar yürek tek bilet, tek bilek, iki devlet tek millet. Azerbaycan'dan buraya kadar gelerek bizleri sevindiren, bu programa anlam katan çok değerli aşıklarımıza, hocalarımıza, sanatseverlere teşekkür ediyorum.
O türkümün yıldızı, o türkümün hilalı, bir ananın millete sütü kimi halalı. Adi bir bayraq değil, o zaman özüdür.
Çırpın, çırpın Karadeniz, ağla ey Hazar, bitsin bu hasretlik, bitsin intizar.
Yedi düvel, yedi düvel uygarlığa yol açan, gariplere, gariplere sofrasını bol açan, Kudüs'teki kardeşine kol açan, ayrılmayan iki devlet, tek millet, bizde sevgi, bizde barış, hürriyet. İki devlet, tek millet, bizde sevgi, bizde barış, hürriyet.
Çok değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 2 yıldır pandemiden dolayı biz 13.'yü yaptık, 14'ü yapamadık. Tabii şu anda 15.'ini yapmamız gerekiyordu. 2 yıl ara verdikten sonra bu sene 14. Sivas Geleneksel Uluslararası Aşıklar Bayramı'nı yapıyoruz. Tabii biliyorsunuz son yıllarda gençliğimiz biraz müzik olarak başka yerlere kayıyorlar. Ama biz de bu geleneği inadına yaşatmak istiyoruz. Bu kültürümüz, bizim kültürümüz beğenilmese de insanlar, evet tabii gençler biraz şey duruyor ama biz buna sahip çıkmamız lazım. Yarışma yapıldı. İki devlet tek millet, çelik yürek, çelik bilek diye. Onlar da zaten bizim kardeşlerimiz. O yüzden onlar daha farklı bu işe emek veriyorlar. Hiçbir emeğe esirgemiyorlar. Maddi, manevi. Hakikaten bu gelenek devam etsin. Türkü devletlerimizden özellikle. Bu sene sadece biz Azerbaycan'dan ve Gürcistan'dan yakın şeylerden çağırdık. Ve Türkiye'mizin güzel insanları Adana'dan, Kahramanmaraş'tan, efendim işte Kars'tan, Erzurum'dan katılanlar oldu. Sivas'ımızdan katılanlar oldu.
Gönlüm sensin, yollarına gül dikerim. Dalları göğe serçesin, dallarına gül dikerim.
Gönül aynasına baktım, haberine gül dikerim.